Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın 2021 bütçe programına göre Türkiye'den teslim alınacak ilk korvet için 137 milyon dolar kaynak ayrıldı. Ayrılan kaynakla Türkiye'de geliştirilen ve Ukrayna donanması ihtiyaçları için alınması planlanan ada sınıfı korvetin inşası finanse edilecek. Plana göre inşa edilecek ilk korvetin tamamen Türkiye'de inşa edilmesi düşünülmüştü. Ancak ilk korvetin sadece gövde kısmının Türkiye'de inşa edilmesi kararlaştırıldı. Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın 2020 bütçe programına göre teslim alınacak ilk korvet için 137 milyon dolar kaynak ayrıldı. Ayrılan kaynakla Türkiye'de geliştirilen ve Ukrayna donanması ihtiyaçları için alınması planlanan ada sınıfı korvetin inşası finanse edilecek. Ukrayna için ada sınıfı korvetlerin üretimindeki plan da geçtiğimiz günlerde değiştirildi. Daha önceki plana göre inşa edilecek ilk korvetin tamamen Türkiye'de inşa edilmesi düşünülmüştü. Ancak Ukrayna'nın girişimiyle ilk korvetin sadece gövde kısmının Türkiye'de inşa edilmesi kararlaştırıldı. Kalan kısımları ise Ukrayna'da tamamlanacak. Yapılan değişiklikle birlikte diğer tüm korvetler Ukrayna tesislerinde ve daha fazla yerli bileşen ve birimle inşa edilecek. Korvetlerin inşası Nikolaev'deki Ocean fabrikasında gerçekleşecek. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili söz konusu planla ilgili başlangıçta Türk tarafı ilk korvetin tamamını inşa etmeyi teklif etti. Ancak verimli görüşmelerden sonra ortaklarımız Ukraynalı uzmanların katılımıyla yalnızca ilk geminin gövdesinin Türkiye'de inşa edileceği konusunda anlaştılar ifadelerine yer verdi. İlk geminin gövdesi Türkiye'de inşa edildikten sonra Ukrayna'ya taşınacak ve Türk uzmanların yardımıyla donatılarak hazır hale getirilecek. Aralık 2020'de Türkiye ile Ukrayna arasında imzalanan anlaşmayla Milgem korvetlerinin ortak üretilmesi planlanmıştı. 14 Aralık 2020 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in başkanlık ettiği heyet Ukrayna'da bir dizi ziyaret gerçekleştirmiş ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri için 4 adet ada sınıfı korvet ve Bayraktar TB2 SİHA sistemlerinin tedarikine ilişkin sözleşmelere imza atılmıştı. Türkiye ile Ukrayna arasında imzalanan anlaşmayla ortak olarak üretilmesi planlanan Milgem korvetlerinin ana sözleşmesi Nisan ayına kadar olan süreçte imzalanacak. Ocean Tersanesi Pazarlama Dairesi Başkanı Mikola Gapeev, inşa edilecek olan korvetler için ana sözleşmeyi Nisan ayına kadar olan süreç içinde imzalamayı beklediklerini belirtmişti. Gapeev, mümkün olduğunca çok sayıda Ukraynalı işletmenin gemi inşa sürecine dahil edileceğini söylemişti. Ukrayna daha önce de ada sınıfı korvetlerde kendi türbinlerini ve helikopterlerini kullanmak istediğini belirtmişti.
Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği TUİD Başkanı Burak Pehlivan, Ukrayna'da 2020'de net yabancı sermaye girişinin negatif gerçekleştiğini belirterek, Türkiye'den Ukrayna'ya özellikle yenilenebilir enerji yatırımlarının öncülüğünde 400 milyon dolara yakın yatırım geldi ve ülkemiz Ukrayna'da geçtiğimiz yıl en büyük yabancı sermaye yatırımcısı ülke oldu, dedi. Pehlivan, Anadolu Ajansı muhabirinin Türkiye-Ukrayna ekonomik aktivitelerine ilişkin sorularını cevapladı. Geçen yılın dünya ve insanlık için çetin geçtiğini anlatan Pehlivan, zenginle fakirin, gelişmiş ülkeyle gelişmekte olan ülkenin, büyük şirketle küçük şirketin arasındaki farkın bu dönemde daha da açıldığını söyledi. Turizm, perakende, havacılık ve birçok servis sektöründe sert karantina tedbirlerinin etkisiyle mobilizasyonun azaltılmasıyla ciddi ciro kayıpları yaşandığını aktaran Pehlivan, dünyanın başka ülkelerindeki küçülme oranlarına bakıldığında Ukrayna'nın %4.2'lik bir ekonomik küçülme yaşamasını başarı olarak değerlendirilebileceğini söyledi. Yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen 2020 yılının Türkiye-Ukrayna ekonomik ve siyasi ilişkilerinin zirveye çıktığı bir yıl olduğunu belirten Pehlivan, bu ifadenin ağırlığını ve gerçekliğini de ticaretten yatırımlara, turizmden inşaat sektörüne, güvenlikten savunma sanayine birçok farklı alanda somut olarak gözlemledik, yaşadık. Türkiye olarak tarihte ilk kez yılın ilk 11 ayı baz alındığında Ukrayna ile yaptığımız dış ticarette fazla verdik. Üstelik bunu Ukrayna'nın toplam ithalatı ilgili dönemde %10, Türkiye'nin toplam ihracatı ise %7 azalırken Ukrayna'ya ihracatımızı artırmayı başararak sağladık diye konuştu. Pehlivan, Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'nin önderliğinde Büyük İnşaat adıyla tarihinin en büyük altyapı hamlesine giriştiğini ifade ederek, Türk müteahhitlerin yurt dışında salgın döneminde yılın ilk yarısında en çok iş aldıkları ülkenin de Ukrayna olduğunu söyledi. Pehlivan, yılın tamamına baktığımızda ise yerel olarak alınan işler de hesaba katıldığında Ukrayna, Türk müteahhitlerimizin yurt dışında en çok ihale kazandıkları ikinci ülke dedi. Pehlivan, karantinalara rağmen iki ülke arasında çok sayıda karşılıklı üst düzey ziyaret yaşandığını ifade ederek Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ve Başbakanı Denis Şmigal'in sırasıyla Ekim ve Kasım aylarında Türkiye'ye teşrif ettiğini hatırlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 3 Şubat'ta Kiev'e yaptığı resmi ziyaret esnasında Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği'nin de önemli katkısıyla 800'ün üzerinde iş insanının katılımıyla gerçekleştirilen Türkiye-Ukrayna İş Forumu'nun ikili bir iş forumuna Ukrayna'da en yüksek sayıda iştirak eden katılımcı sayısı itibariyle ülke tarihine geçtiğini anlatan Pehlivan, bu forumda iki ülke Cumhurbaşkanı'nın altını çizdiği gibi yine Ukrayna Cumhurbaşkanı ve Başbakanı'nın Türkiye ziyaretlerinde ifade ettikleri üzere ekonomik ve ticari ilişkilerimizin en önemli gündem maddesi olan Türkiye-Ukrayna Serbest Ticaret Anlaşması'nın imzası da eli kulağında. 2021 yılı inşallah bu anlaşmanın imzasını göreceğimiz bir yıl olacaktır diye konuştu.
Pehlivan, Ukrayna ekonomisinin salgın dönemini Avrupa'daki diğer ülkelere göre çok daha az zararla atlattığını ifade ederek, dünya genelinde tarım ve gıdaya artan taleple tarımda çifte rekor kırıldığını söyledi. Pehlivan şu bilgileri verdi. Ukrayna 23 milyar 395 milyon dolar tarım ihracatıyla tarihinin en yüksek tarımsal ürün ihracatına ulaşırken yine tarımın toplam ülke ihracatındaki payı ilk kez %45'e çıktı. Aynı şekilde dünyada demir ve demir çeliğe talebin artmasıyla ülke ihracatında ikinci sırada olan bu kalemlerde de ülkenin ihracat gelirleri artış gösterdi. Böylece tüm sıkıntılara rağmen Ukrayna'nın ihracatı yılın genelinde yalnızca %1,7 azalarak 49,2 milyar dolar, ithalatı ise %10,3 düşüşle 54,2 milyar dolar olarak gerçekleşti. Toplam dış ticaret hacmi ise %6 azalarak 103,4 milyar dolar oldu. Ülkenin bir başka önemli döviz kaynağı olan işçi dövizlerinin ise salgına rağmen düşmeyerek 12,3 milyar olarak gerçekleşerek Avrupa'nın en yükseği olduğunu anlatan Pehlivan, yine Avrupa'da en çok sertifikalı yazılım uzmanına sahip olan ülke olan Ukrayna, 5,5 milyar dolarlık yazılım ve bilgi teknolojileri ihracatı gerçekleştirdi. Tüm bunların sonucunda Ukrayna para birimi grivna dolar karşısında 21 Mart 2020'de ulaştığı değerden bugün işlem görüyor. Yaklaşık bir yıldır gelişmekte olan para birimlerinin tamamında yaşanan değer kayıplarından Ukrayna'nın etkilenmediğini görüyoruz. Perakende sektörü geçen yılın aynı dönemine göre %8,2 büyüdü. Yani Ukraynalılar artan gelirleriyle daha çok tükettiler ifadelerini kullandı. Pehlivan, kuşkusuz Türkiye ve Ukrayna ilişkilerinin ulaştığı bu yüksek seviyenin oluşturduğu pozitif ekosistem olmasa her ne kadar yeni şartlara hızla adapte olsak da bu kadar başarılı bir yıl geçiremez, TUİT ve Ukrayna Türk iş dünyası olarak iki ülke ekonomik ve ticari ilişkilerine bu denli katkı sağlayamazdık değerlendirmesini yaptı.